Herkese selamlar efendim. Hepiniz hoş geldiniz. Bambi ile Sunağa Doğru serimizin ikinci bölümüyle sizlerle beraberiz. Hızlı bir tabii ki de e, pazar kontrolümüzü gerçekleştireceğiz arkadaşlar. otuz bir won yedi yüz emlik bir satış gerçekleşmiş. Bunu üstümüze e, aldık. Şimdi e, size Şaman'dan hemen şöyle bir ekranı e, geçireyim. Oradan bir adet abi ayakkabı almayı düşünüyorum. Benim gerçekten baya baya hoşuma giden bir ayakkabıydı. Umarım sizi de tatmin eder diye düşünüyorum. Şöyle e, seksen beş yazalım şuradan. Herhalde buradan çıkar beyler. Hatta şunu da seksen dokuz ayarlayalım. E ki okyanuslar karşımıza çıkmasın. Kaç paraydı? Şu civarlarda bir şeylerdi beyler. Umarım bak satılmamıştır. Geçen gün satılmıştı baktığımız ayakkabı. Ee, nerededir acaba? Oğlum satıldı deme lan. Aha burada beyler. Ee, satılmamış. Alacağımız ayakkabının bu olacağına karar verdim beyler. Umarım sizin de hoşunuza gider. iki K on kritik beş saldırı hızı, gayet tatlı bir e, kendi efsunu var. Onun dışında altı yedisinde de otuz beş S T R ve iki H P emme efsunu. Bu gerçekten bildiğiniz üzere oyunun en kırık efsunlarından bir tanesi. Çok değerli bir efsun. S T R ile beraber gelmiş. Şamanımızda H P absorbeye çok ihtiyacımız olacağı için e, bunu çekmeyi düşünüyorum. seksen beş fondan şamanımıza hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Ayakkabı işini de hallettik. Tabii ki de buna bir e, sekiz denemesi yaparız diye düşünüyorum. Şimdi bunun bir itemlerini falan ayarlayalım. Ondan sonra demircisini ayarlayalım. Bir tane ufak sekiz deneyelim. Geçmezse ben bununla bir ara artık uğraşırım diye düşünüyorum. E, hanemize hayırlı uğurlu olsun abi. Hemen eşyalarını ayarlayıp gelelim. Evet dostlar, zodyak Tapınağımızda Çen portalımızın e, önüne geldik. Burada bizlere bir e, <laughs> şans getireceğini umuyoruz. Umarım ki sekiz olur ve dokuzuna da zorlamayız arkadaşlar. Bir canavar için ay taşları, demirciler falan filan hiç de gerek olmadığını e, düşünüyoruz. Chat'ten e, benim basıp bakmamam istendi. Umarım ki e, geçerli olur. Umarım ki geçer. Ve buradan yol alırız arkadaşlar. Şöyle e, umarım denk getirebilmişimdir. E S C nerede abi? Hı. Evet, E S C'yi bastık. Basabildim mi arkadaşlar? Zort mu? Ben dedim geçti. G G H O helal. <laughs> Çok iyi beyler. Vallahi çok iyi. sekiz olması çok iyi. Ee, tek tek attık yani. Cancım da geldi. Ona da buradan şöyle selam verelim. Şuna bir parmak atayım beyler. Bir dakika bir dakika. Gel lan buraya. Heh, tamam beyler. Parmağımızı attığımıza göre kaydımızı kapatabiliriz. Ayakkabımız da hayırlı uğurlu olsun. Dostlar bir won'dan e, pazarda şöyle değişmelik bir kask bulduk. Dedik ki neden denemeyelim şansımızı? E, yani on yarılı en ucuz beyler, artı sekizi on yedi won'du yanlış hatırlamıyorsam. Yanlarında da herhangi bir efsun yoktu. Belki dedik şansımıza gelir mi? Gelir yani. Böyle on yarı on oklardan korunma şansı falan gelirse çok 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 güzel olur. Şöyle bir şansımızı deneyelim arkadaşlar. Tabii on yarı gelsin fitiz beyler. Yanına pek bir şey aramıyoruz biz. E, on rüzgar herhangi bir şey e, gelmedi. İlk üç efsunumuz maalesef ki çöp arkadaşlar. Şöyle bir sekizliğimizle devam edelim. beş yarı insan gösterdi. Maalesef abi on yarı e, olursa çok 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 seviniriz. Haydi bakalım, son altı efsunumuz beş kaldı. Şöyle oynata oynata beyler.
Aha on yarı. İyi abi, yeter, kafi. Şu dörtlüyü hemen kenara ayıralım. Vallahi iyi yani. on yarı gayet yeterli bir e, meblağ abi. Burada bir kaç won karımız var? on altı won. Biraz attık desek bir on üç on dört won karımız var. Vallahi e, kolay oldu. E, H O. Dostlar bir kardeşimizin tılsım işi vardı. Şöyle hemen artı üçünü hallettik. Dördünü de bera- sizle beraber bir basalım. E, bir problem çıkmadan. Kendisi teslim edelim. iki won'dan yardımcı olduk. Parasını da önden vermişti. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel günlerde kullansın efendim. iki won e, temiz para tabii ki. Evet dostlar, kaskımıza ufak tefek bir girişmeler yaptık. E, yedisi geldi. sekizini de demirciyle atıp e, bundan da kurtulacağız diye ümit ediyoruz. Bakalım e, kask da bizimle aynı fikirde mi? İtemlerimiz hazır. Haydi bakalım. E, evet. Kask bizimle aynı fikirde değil mi? Şöyle bir yedi. Tamam beyler, biz bunu bir ikiye falan düşürüp tekrardan e, gelelim hemen. Evet, çok hızlı bir şekilde bizi kırmadan tekrar e, yedi oldu. sekizini tekrardan diyeceğiz. Parşomuz olsa parşoyla basardık ama parşo yok, demirci var beyler, ne yapalım? Biz de demirciyle deniyoruz şansımıza. Hadi bakalım. Oğlum dalga mı geçiyorsun lan? Sana demirci atıyoruz. Aha beyler. Bir dakika bir dakika. Bu, bu gelgiti çok yaptı beyler bu sefer. Bunu da geçecek gibi hissettim. Bunu muhtemelen e, şanslı yerimize götürüp orada basmamız gerekecek diye düşünüyorum. Hemen şöyle demircisini ayarlayalım. Şurada hemen inbin taktiğimizde artık bu işe bir son vermeyi planlıyorum. Buz parçası artılımız da bitiyor çünkü. Muhtemelen kask da kendini öyle hesapladı. Yani Dambin'in envanterinde yer kaplamasın diye biraz bekletti sanırım. Haydi bakalım. He, ondan dolayı şey yapmamış abi. Oğlum niye geçmiyorsun? Şaka mısın ya? Beyler üç kere sekize yanar mı ya demirciyle? Yanıyormuş demek ki. Ee, biz tekrar... Aha. Bakayım. Evet beyler, biz tekrar bir uğraşıp gelelim hemen. Dostlar bir tane daha denedik. sekize bir daha yandı. Bu kaskın demirciyle bir alıp veremediği var. Yani bir canı kutsama çekiyor gibi hissetti. Ee, hissettim ben açıkçası. Yani her şeyimiz de bitmek üzere. Son bir kez bu sefer başka bir aralığa geldim beyler. Burası her zaman bastığımız yer değil. Bakalım acaba oranın şansı mı e, bu aralığa geçti? Yok. Oranın şansıyla bir alakası yokmuş. Allah da belasını versin beyler böyle kaskın. Yani nasıl bir kask ya bu? beş kere artı sekize demirci yedi. İnanılmaz gerçekten. Ee, bunun işi kutsamayla olabilir. Ee, inanın ben de bilmiyorum nasıl basacağız ama tekrardan bir uğraşalım. Beyler imdadımıza can koştu. Ee, sağ olsun kendisi direkt sekizini yapıverdi. İki tane parşo attı beyler. Aha, yoksa dokuz mu? <laughs> Acaba dokuz mu deniyoruz beyler? Bir dakika bir dakika, beni bir gaza getirdi chat beyler şu anda. Şu anda benim bir kanıma girmedi değil. Ee, dokuza tek atma taktiğini paylaşacağım o zaman sizinle beyler. Hemen bir eşya meşya toparlayıp gelelim. Evet dostlar, hemen e, şeye geldik. Biyolog çarpımıza geldik. Bildiğiniz üzere İbrahim'in e, magical point'i burası. Yani burada kasların e, dokuz olmama gibi bir lüksü yok. Yani ona göre kodlanmış. Tam şu nokta beyler. Şuraya geçiyorsunuz. Tam bu noktada e, umarım ki şey oluyor. Şans bizimle oluyor yani. dokuz oluyor kaslarımız. Hadi bakalım. Umarım ki bizleri üzmez. dokuz olur. Yani aradaki iki berserker az değil beyler. Şamanın hasarı çünkü bir tık az olacak. E, Yakut'una falan da karar vermedim daha nasıl bir yakut takacağımı. Onun için geçerse tatlı olur. İki berserk iki berserktir diyerekten. Haydi bakalım.
Ee, aldık beyler içeriye doğru. dörde düşecek kolları geliyordu. Acaba bir sekiz denenir mi beyler kutsamayla? Neyse bunu parşo bulalım. Parşo attıralım beyler. Yani bir şansımız denedik de olmadı. Tekrardan e, zar zor sekizini hallettiğimiz kaskımızı dokuz denemek için artık e, mecburen mekana başvurmak zorunda kaldım arkadaşlar. Yani hani gelmeyeyim gelmeyeyim diyordum da yani ne yapabilirim yani daha fazla. Çok zorladı beyler. Onun için mecburen e, mekanımıza geldik ve üstüne bir de yağ hak totemi e, kullanacağız. Yani hani daha da ben ne yapayım anladınız mı kask için? Daha da yapabileceğim hiçbir şey yok yani. Haydi bakalım. Ya hak. Ya hak da olmadıysa sen neyle geçeceksin ya? Sen neyle geçeceksin? Acaba parşoyla mı? Haydi be beyler. Bir acaba dedim bir gazını alırsam ne olur dedim de. Hmm, çok da iyi şeyler olmadı. Çok da iyi şeyler olmadı. Bakayım. Aha sekiz. sekize malzeme bitti. Ne bitti? Buz parçası. Bir daha gidip gelelim beyler. Dostlar kask birazcık bizleri çıldırttı. Ee, biz de ara verelim dedik. Hem de şöyle bir altı yediden çarımız çıkmış olması lazım artık diye düşünüyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Ee, başarıyla eklendi. Gayet güzel. Şöyle bir üç kere beyler etrafında dönme totemi ile birlikte e, yedi metin hissettim. İyak. Toprağın e, gücü yüzde beş değerinde gelmiş abi. E, buna tabii ki de kutsama düşüneceğiz ama bakalım düşüneceğiz beyler. Şöyle görünüyor bu arada. Görüntüsü de tatlı. Buna tabii ki de buz muz element falan filan bir şeyler ekleyeceğiz. altı yedisinin üzerine de e, çalışabiliriz diye düşünüyorum. Hatta bir tane beyler hep hak veriyorduk ya. O haktan verelim mi buna bir tane? Bir tane verelim değil mi? Her itemin bir tane hakkı vardır beyler. Belki ilk hakkında e, bir şeyler e, gelir. Şöyle hemen çekelim. Deneyelim bakalım. yüzde on yeri gelirse gerçekten kudururuz bu arada. Gerçekten çok tatlı olur abi. Haydi bakalım. Çanımız bizlere ne gösterecek acaba? Nerede oğlum kutsama? Aha da burada. E, baktık attık şöyle. Hiçbir şey gelmedi. Bakmadık bile yani. O kadar kötü geldi yani. Ben bunun bir biyoloğunu vereyim hemen. Dostlar bir tane de e, iki tane daha doğrusu küçük kutsama varmış. Onları attık. İkisini de değiştirdi ama hiçbir şey gelmedi gerçekten. Biz de dedik ki iki tane küçük kutsama değiştirmişse dedik büyük kutsama neler yapar buna dedik. Bir tane de suradan hak verdik. Haydi bakalım. Altı metin taşı. He. Ya iyi değil ki. Ben ne yapacağım oğlum metin taşını ben? Neyse şeyde falan işe yarar beyler herhalde. E, eldiven görevi eldiven görevi falan filan yaparken herhalde işe yarar. Sonradan bir daha değiştiririz. S T R M T R yakalamaya çalışırız. Şimdilik kafi yani yüzde altı tatlı. Dostlar dün başımıza bela olan e, kaskımızı ben altı yediye bırakmıştım. Ona bir selamünaleyküm aleykümselam bakalım şöyle bir güzel eklemiş abi. Ne ekledin dedem? Büyülü saldırı değeri on. E, yani tabii ki de e, hoşumuza gitmeyen bir efsun fakat hiç problem değil, en azından eklemiş. E, şimdi buna ne yapalım abi? Bir tane daha ekleyelim. Yanında parçası var herhalde. Ben güçlü eklemesini depodan alayım. Tekrardan bırakalım. Bu itemlerin de tabii ki de altı yedilerini bol bol eklemeye çalışacağız. Zaten daha simyalar olmadığı için arkadaşlar. Hani bol bol vaktimiz var. Hepsini ekleyelim. Rastgele herhangi birisinden bir şey denk gelirse gücümüzü arttırır diye düşünüyorum. Güzel oldu abi. Hayırlı uğurlu olsun. Hemen yedisine de bırakalım.
Dostlar Cemal abinin e, ninja zırhı vardı biliyorsunuzdur, eski videolardan muhtemelen haberiniz vardır. E, onun için bir netis yapmamız gerekiyordu abi. Sandık ihtiyacımız vardı. Hem de böyle artan beş on tane sandığı ufaktan bir pazara atalım dedik. E, oradan bakalım bir satılacak mı, satılırsa eğer ki e, netislere devam edip ona göre e, oradan para kazanmayı da düşünebiliriz. Şöyle yankları da tabii ki de dızlıyoruz abi, hiç boş bırakmıyoruz. Bir güzel bir turumuzu attık. Cemal abi bakalım bunun artısını bassın. E, muhtemelen zaten dört çar çıktı, otuz iki tane sandıkla hayli hayli artı altı olur diye düşünüyorum. E, ondan sonrasında kalanları pazara atarız. Dediğim gibi satılırsa bunu da yapmaya devam ederiz. Dostlar bu şamanımıza hemen bir serisini hatta suramıza da açabilirim. E, premium dükkanlar yüzde elli indirime girmiş. Ben de dedim ki çatır çatır şunlardan bir güzel açalım abi. E, altmış saatlik çıktı. Şuradan hatta e, açalım ki tekrar tekrar e, aramamıza gerek kalmasın. altı saat şöyle bir güzelinden açayım diyorum beyler. Bir de bu on dokuz marka veriyor bilmeyenler için. dokuz hep e, harcayıp on dokuz marka kazanabiliyorsunuz bu tür indirimlerde. E, demirci falan filan indirime giriyor. Onlarda da aynı şekilde işe yarıyor. E, tabii e, indirimli diye hep altı saat çıkmaz umarım e, diye bir düşüncem e, başlamadı değil şu anda. on iki saatler falan filan. Bir tane üç günlük on iki saatlik şöyle bir haftalık veya bir on beş günlük patlasa çok çok tatlı olur aslında ama yani bunlar da ne bileyim kötü değil diyeceğim de kötü beyler, bu ne böyle ya? <laughs> Herhalde şey oldu beyler, bir e, buga girdi, tekrara düştük herhalde. Güzel abi, tamam bak şimdi şöyle bir yerine oynadım beyler Nesne Market'in on günlüğü patlattık. Herhalde e, bizi bir miktar götürür diye düşünüyorum. Şöyle birkaç tane daha açalım, zaten hepimiz var bu çarda. E, bir günler bir günler bir günler. Bir tane birkaç tane daha böyle bir birkaç günlük çıksın bırakacağım arkadaşlar. Hatta e, beş bin yüzde bırakalım dilerseniz. Daha da fazla harcamayalım. iki günlük çıktı. beş bin yüzde de bırakalım. Ben birazcık da surada açarım. Orayı da sizlere gösterip canınızı sıkmayayım. Bu arada Cehennem Kulesi'nin önüne geldim. E, ufak ufak Cehennem Kulesi'ne de çıkmaya e, başlamamız lazım. Artık son bir iki gün falan kaldı. Çok az bir süre var. Çıkabildiğimiz kadar, alabildiğimiz kadar sandık almaya çalışacağız. Hadi bakalım, bizlere bol şans. Dostlar dünkü yaptığımız Netis e, sandıklarıyla beraber Cemal abi e, zırhı artı yedi seviyesine e, getirmiş. Bizlere de bir on tane metallik hak verdi. Artı on iki istiyormuş beyler. <laughs> onda beş istiyormuş. Biz de güldük eğlendik bayağı. Yani sohbet muhabbet eşliği içerisinde. E, bir deneyelim bakalım. E, tabii ki de artı e, kaçtı abi? sekiz, dokuz, onda beyaz inci istiyor. Eğer onu geçirirsek bile bence kafidir. Çok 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 güzeldir diye düşünüyorum. Umarım ki en azından e, on görürüz diyerekten şöyle bir ilkiyle başlayalım bakalım. Maalesef e, yandı abi ilkiyle. Cemal abi en son bana bu zırhları bastırdığında büyük pişmanlık yaşamıştı. Umarım tekrardan aynı pişmanlığı yaşatmayız kendisine. Haydi bakalım. E, sekiz gelmedi hala. E, sanırım ki metalle yediye geçirmiş kendisi. Bize e, sekiz kısmı nasip olacak mı bakalım. E, Evet, sekiz burada da olmadı beyler. Son şansımı burada deniyorum. Yoksa beyler e, zor kullanmak zorunda kalacağım. Şu araya geçeceğim yani. Haydi bakalım, sekiz geliyor mu? sekiz gelmedi beyler. Mecburen artık e, mecburen mekanımıza gelmek zorunda kaldık. Cemal abiye bunu yedi teslim edersek muhtemelen beni vurur. E, onun için zırhın bir şekilde e, artısının geçmesi lazım. Haydi bakalım, şöyle binekten inerken ne oldu? Malzemem yok. Ne yok lan malzeme? Aa, yılan ipeği yok beyler. Yılan ipeği yoksa hemen bir takviyesini yapıp gelelim. Evet, yılan ipeği e, takviyemizi yaptık geldik arkadaşlar. Ee, şöyle bir denememiz daha e, var bakalım. Umarım artık buradan bir artı sekiz görelim. E, diğer artılarında böyle bir şans e, bulalım diye istedim açıkçası. E, artı sekizimiz niye geçmiyor acaba beyler? Biz bu zırhları basarken sanki bu artılar bir tık daha kolay geçmişti. Hani artı ondan sonrası zorlamıştı. Evet, altıda sıfır beyler. Artı sekize altıda sıfır. E, umarım artık bir tane geçiririz. Yılan ipeğimiz de bitiyor beyler. Şöyle göstereyim. Gerçekten son üç denememiz var. <laughs> Artık artı sekiz olur musun lütfen? <laughs> Rica ediyorum abi. Ee, <clears throat> artı sekiz niye olmuyor ya beyler? Bir demircinin yanına falan mı gitsek? Ne yapsak? Nasıl yapsak? Cemal abi şu anda muhtemelen gerçekten e, bana şey yapıyor birazcık. E, sövüyor olabilir. Gerçi ucuz beyler. Malzemelerde hiçbir problem yok. Hani hepsi çok ucuz malzemeler ama metal gidiyor sonuçta yani. Bir de bu kadar şanssız olmanın verdiği e, şey de oluyor. Hissiyat da oluyor insanın içinde. Onda sıfırla Cemal abiye geri dönüyor muyuz yoksa? Vallahi onda sıfır <laughs> beyler. E, ben Cemal abiye vereyim beyler. E, kaçayım en iyisi. Arkadaşlar şöyle bir olayımız var Cemal abiyle az önceki batıştan sonra. E, tabii biz bunu daha önceden kararlaştırmıştık konuşup. E, şeyleri değişeceğiz abi. Yakutları değişeceğiz. Kendisinde çift ort S T R var. Bende S T R Ortsav var bildiğiniz üzere. E, şu anda bu yakutları değişeceğiz. Tabii ki de kerpetenle çıkartıyoruz şöyle. Hayırlı uğurlu olsun abi. Kerpetenle beraber çıkartalım. E, kendisi şeyde dayanamıyormuş abi, şeysiz. E, markasız dayanamıyormuş aura kasarken. E, bununla çok daha rahat edeceğini düşündü. Onun zırhı ort direnişi çünkü savunması az geliyor diye söyledi bana. Ben dedim ki tabii ki de abi neden olmasın yani. Üstüne bir işte dört yüz won, üç yüz elli won artık neyse e, bir miktar para ödeyeceğiz tabii ki de. Şöyle koyalım kendisine. E, S T R ort, e, ort direniş abi. Bakalım bize daha güzel belki yarayabilir arkadaşlar. E, ama parayı biz şeyde vereceğiz arkadaşlar. Şamanı dizdikten sonra vereceğiz. Kendisi öyle kabul etti sağ olsun. Şöyle takalım abi çift ort S T R'mizi aylar aylar yıllar yıllar sonra e, hayırlı uğurlu olsun bakalım. Güzel günlerde kullanalım. Bunu tabii ki de aura testini de yapacağım arkadaşlar. Orada bu mu daha iyi, savunmalı mı daha iyiydi diye. Onu da sizlere belirtirim. E, tekrardan kendisine buradan e, çok çok teşekkürler.
Ee, arkadaşlar şöyle bir gelişmemiz daha var yine Cemal abiyle. Vallahi beyler Allah bu adamı başımızdan eksik etmesin yani. on numara beş yıldız, her türlü Hızır Aleyhisselam gibi beyler. Her şey yetişiyor yani. Ee, yetişmediği yer yok abi. Ee, ne yapıyorduk şimdi biz, bir dakika. Şöyle bir ejderha taşı arındırma. Ee, bunu da şamanımızı aldık arkadaşlar. Boşta duruyormuş e, onun çarda. Yani alev atmış, böyle bir şey gelmiş. Alev atmaya kıyamıyor. Satsa satılmıyor mu acaba bilmiyorum. Veya satmaya üşendi herhalde. Ee, biz de dedik ki abi sen bana bunu ver dedim, ben dedim. Şamana bunu takayım. Ee, onu şey yaparız abi. Kanka bir saniye. Heh. E, bunu bir basalım beyler. Çift ort savunmalı, tam böyle şeylik beyler. Şamanlık yani, böyle tam fiyat performans hem de e, dayanmamızı gerçekten büyük ölçüde etkileyecektir diye düşünüyorum. E, Grane küpe falan takmayacağız. Full yarılı, full işte zümrütler, ateşler, mateşler, full atak gireceğiz buradan kaybettiğimiz saldırıyla beraber. Yani o şekilde bir şey yapacağız. Tabii ki bunu e, geri vereceğiz Cemal abiye. Biz şey yapacağız, böyle çarımızı dizdikten sonra beyler e, tekrardan bunu kerpetenle söküp kendisine teslim edeceğiz. Belki de direkt satın alırız, bilmiyorum yani, çok memnun kalırsak. Onun için böyle bir olay var yani. Bunu takacağız. İlk e, şeyimiz, simyamız bu olacak şamanda. Şöyle bir tık tık taktiğiyle e, artı dört yaparsak, tık tık yaptık. Başarılı başarısız oldu yine. Oğlum bir artı dört olur musun? Bir şey deneyeceğim. E, artı dört olur musun? Tamam, artı dört oldu beyler. Şöyle bir tane artı beş olmadı. Şöyle bir tane artı dört olmadı. Buradaki fasulyeler yetmeyecek mi acaba? Sanırım yetmeyecek beyler ya. Niye böyle oldu acaba? Aha artı dört beyler. Artı beş artı altı bir anda olmadı. Bir anda tamam, artı altı oldu beyler. Hayırlı uğurlu olsun. Şamanımızın ilk simyasının kusursuz yakut olacağını kim söylerdi? Ee, ben söylemezdim açıkçası yani. Bunu da buraya takacağız. Hayırlı uğurlu olsun abi. Çift dört savunma gayet güzel, e, bizim dayanmamızı sağlayacak bir, hem de bedava şimdilik <laughs> sayılır bir yakutumuz oldu. Tekrardan şöyle takalım. Hayırlı uğurlu olsun. Bu paneli taktık. Yanlış bir yere takmadık. İyi abi, güzel günlerde kullanalım. Tabii ki de buralara da umarım güzel simyalar dizmeye devam. Dostlar kaskımızın da son saatleri herhalde eklemiştir diye düşünüyorum. Şunlar da şöyle kule ödüllerimiz ufak ufak geliyor. Ee, bakalım ne yapmış. Gayet güzel eklemiş. Düşük rütbe eklemiş abi. Maalesef ki işimize yaramaz arkadaşlar. Şöyle onun için elimizde olan e, kutsamalardan buna birazcık harcayalım diye düşünüyorum. Bakalım küçük kutsamalarla değiştirecek misin acaba? Maalesef değiştirmedi. Şöyle kule ödüllerinden yine gelme bir kutsamamız var. Bakalım ne olacak. Kanama saldırılarına direnç gelmiş abi. Bir tane daha var. Onu da atalım. E, maalesef ki herhangi bir e, bir şey yakalayamadık arkadaşlar. Bunu kırk birinci kattan mıydı yanlış hatırlamıyorsam. Bir daha alacağız beyler. üç tane veya dört tane kutsama. Onları da atarız. O şekilde e, kullanırız diye düşünüyorum. Yani en azından eklemiş diyebiliriz. Bakalım başka eklenecek itemler bulursak onları da altı yediye bırakırız tabii. Dostlar sizlere söylediğim gibi hemen kulemize çıkmaya devam ediyoruz. Şu anda ellinci kata geldim, aşağıya indim. E, mecburen birkaç şey almam lazım. Eşya meşya almam lazım beyler elliyi geçmek için. elli biraz bildiğiniz üzere zor bir kat. E, şöyle elimize kutsamalardan geçti. Tekrardan küçük kutsamalarla tabii ki de e, başlayarak beşte sıfır yapıyoruz abi. Sonrasında dört tane normal kutsamamız var. E, umarım yüzümüzü güldürür. iki yüz elli H P ile başladı.
İkinci eklenen bonus yüzde yirmi. Bu arada bire gelse bu, o da baya baya güzel bir efsun olabilir bizler için. Ben bunu hiç düşünmemiştim. Yani güzel bir şey olur. on iki yarı olur sonuçta, fazladan iki yarı iki yarıdır diyelim. Ee, maalesef bunda da hiçbir şey gelmedi. Bu da sonuncu hakkımız. Umarım bir şeyler yakalarız. Maalesef e, S P elli geldi arkadaşlar. Şöyle ben de bir ufaktan atmak istiyorum açıkçası birkaç tane daha. E, çok çöp kaldı yani. En azından kullanılabilir bir şey gelseydi e, içimiz rahat edecekti. Böyle bir iki tane daha patlatalım bakalım. Eğer gelmezse de yapacak bir şey yok artık. E, bırakırız. İleride elimize geçtikçe atarız. yirmi beş S T R üç S P M R kafidir abi. yirmi beş S T R yeterli bence. Daha fazla abartmaya gerek yok. Yani değiştirsek de bir şey gelmeyecek muhtemelen. S P absorbe de yapacak mis gibi. E, yani diğer efsunları e, artık daha doğrusu diğer itemlere kullanırız. Diğer kutsamaları da. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Bunu da aradan çıkardık. Dostlar bu arada bu şamanın zırhını da ben bozdum az önceki kutsamayla. E, kayda almayı unutmuşum. Buna da bir atalım dedim. Yani patron becerisi gerçekten sunakta bizim hiçbir işimize yaramayacak. Onu fark ettim. Dışarıda da boss kesme işini gerçekten hani şamanla yapmak bize bir zulüm olacaktır diye düşünüyorum. Ondan dolayı herhangi bir S T R vesaire getirmeye çalışacağız. Yine patronlardan saldırı hasarı eksi iki ve büyüye direnç gelmiş abi. Bir S T R bizi paklar abi. Yine böyle bir otuz kırk bizim S T R'lerimiz, bizim kalemimizden yani. Umarım bir şey yakalarız. Ee, az önceki Efsun'un aynısı bir daha mı geldi yoksa bana mı öyle geliyor? Tam olarak sırası ve oranları ile beraber. Yani acaba bu oran kaç milyonda bir ki bize denk geldi. Gerçekten inanılmaz abi. Devam edelim. Patron saldırı hasarı bayağı seviyor herhalde bu şaman zırhları. Ben anlamadım. E, beş saniye toprak direnci al. Böyle bir beş tane daha atalım arkadaşlar. Bu da e, bu zırhın son hakkı olsun. Öyle sayalım. E, bir beşli daha patlatalım bakalım. Gelmezse de canımız sağ olsun diyeceğiz. Yapacak bir şey yok sonuçta. Şöyle şu beşimizi de alalım abi. Ne tarafa gitmiş? Şuraya gelmiş. Umarım bir şeyler yakalarız. E, maalesef beceri hasar geldi. otuz S P, e, yüz elli H P. Haydi oğlum lan. Ne oldu? üç yüz elli H P'ye çıktı beyler. Bu da son hakkı. Maalesef ki herhangi bir efsun gelmedi. Şimdilik dursun bakalım. Yine ileride elimize geçerse devam ederiz. Şamanımıza bir parça daha item aldık arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. on yarılı, on absorbeli, on da ateş var. Yani eldiven görevi yaparken de ufaktan da olsa işimize yarayacak bir e, parça bileziğimiz var arkadaşlar. Şimdi e, bu bileziği aldık. Fakat benim canım yine de arkadaşlar şöyle bir ufaktan e, gece jedit bilekliğine, yani jedit bilekliklerine bir efsun atmak istiyor. E, eğer ki yakalayabilirsek on yarı on absorbe tabii ki de bu bilezik de çok daha işimizi görür diye düşünüyorum. E, bakalım birkaç tane daha deneyelim bakalım. Umarım ki e, bir şeyler yakalarız. on absorbeyi gördük maalesef yanında on yarımız yok efendim. E, son yirmi efsunumuz. Umarım bir tane yakalarız da içimiz rahatlar arkadaşlar. Çok daha güzel olur gerçekten. İçim rahat bir şekilde hemen artı sekizini falan basar. E, kullanırız diye düşünüyorum. Fakat hiç yarılı bir şeyler göremedik bile şu ana kadar. E, devam edelim abi. Belki şansımıza güler yani. Daha on iki tane efsunumuz var. Hiç yarı göremedik bu arada. üçü yani onu bırak üç beş bile göremedik beyler.
Ee, acaba görecek miyiz kalan dokuz efsunda diye düşünüyorum şu anda. Maalesef çok hoş görünmüyor gidişat. Şöyle birkaç tane daha deneyelim bakalım. Ee, beş yarı gördük abi. İlk defa yarı insan gördük. Gerçekten yarı insan efsunu bir tık zor geliyor arkadaşlar. Bir de yanında on absorbe arıyoruz. üç yarı insan gördük. Ee, tam oran bile göremeden sanırım ki e, efsunlarımız bitecek derken on yarıyı gördük abi. Yanında da beş delici var. E, fakat maalesef ki işimizi e, görmeyecektir. Bir gaza getirmedi değil beyler. Ben bir şuradan sekiz tane daha efsun almak istiyorum açıkçası. E, o on yarıyı görünce bir ufaktan gaza geldim. Gelmezse artık e, nasip de yokmuş diyerekten e, bırakırız diye düşünüyorum. Haydi bakalım. E, son sekizlimizle de olayımızı sonlandıralım. Son beş tane kaldı abi. Maalesef dört, üç, iki, hop, bir. Bu da sonuncu. Maalesef göremedik abi. Yeni bileziğimiz o zaman bu olacak. E, bu bilezikle artık e, sunakta takılmaya çalışacağız. Yavaş yavaş da dilerseniz videonun sonuna gelelim arkadaşlar. E, umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Şamanımızı tabii ki de ufak ufak daha dizmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Daha büyük eksiklikleri var. En önemlisi kuşak. İşlemleri bitti sayılır. Kemerinden sonra herhangi bir item eksiği kalmayacak. E, kuşak ve daha çok e, ondan sonra simyalara yöneleceğiz. Dediğim gibi gidişat bu şekilde. Umarım hoşunuza gidiyordur bu arada yeni seri. E, yorumlarda da belirtebilirsiniz ekstra yapmam gereken veya yapmamı istediğiniz şeyler varsa. E, diyerekten videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. E, keyif aldıysanız bir beğeni bırakıp kanala abone olmayı unutmayın efendim. Hepiniz gerçekten çok seviliyorsunuz. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın ve bay bay.
'Cause this time you crossed the line.